Hassiktir. Ana bizim turşucu abla. Bunu bilmeyen çoktur. Oğlum biz günde her yayın bir tane bu abladan bir doz yiyorduk abi. Bütün hisleri yaşıyorsun. Cringe'lik, aşk, işte nefret. Ne duygu varsa hepsini yaşattırıyor kadın.
This is a...
Abi çok sinir. Kadın sürekli turşu yiyor.
It smells so good.
Kırılır lan o çatal. Bak şimdi bak. Maşallah. Düşman götüne bak nasıl yiyecek.
Shut up and take my money.
ASMR yapıyor ya. ASMR yapıyor şeyi.
God, that looks so freaking
Bak bak bak. Abi hiç özlememişim ya. Aç aç plebleri aç. Plebleri aç plebleri. Adamlar bir yerden zehir kussun. Oo aldınız mı iki doz? Oo ölüyoruz. Tamam tamam devam. Bu kadının ifadesi vardı bizim kanalda. Bir dakika bir de şey vardı onu nasıl buluruz? Kordi bulsana ne olur. Hilal suratlı pezevenk. Hatırladınız mı? Ay suratlı pezevenk diyordum. Turşu yiyordu o da. Onu bulun onu. Ve 25 milyon izlenmiş. Ya yemin ediyorum boş yeri çekmek lazım ya. Oturuyorsun hıyar yiyorsun amına koyayım. Ya inanılmaz ya. İşte biz de izliyoruz. Bu arada kadın daha rekora koşuyor. Rekora koştuğu anlar çok. Ne bulursa yiyor. Baksana zaten fil yavrusu gibi olmuş amına koyayım video çekeceğim diye. Ha buldun mu? Dur. Bak bak bir de buna bakın. <laughs> Bak bir de bunun yiyişini izleyin bak dur. <laughs> Aç aç.
Shut up and take my money.
He's so little.
<laughs> Tövbe estağfurullah, Allah beni affetsin. Dur dur bak. Tam bu kısmı almıştık. Bekle. Ya amına koyayım. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Piercingi bile var dilinde ya. Bu video kaç izlenmiş? <laughs> 5 milyon. <laughs> Amına koyayım seni. <laughs> Boğuluyordu amcık. Yemin ediyorum bak biz bunları bir gülüyorduk. Eski yayınlarda. Ya bu resmen meme olur lan bunun suratı. <laughs> At ağızlı ya. <laughs> Ya bunu emot yapalım ne olur. Şunun böyle şu dudağı mudağı böyle yanken emot yapalım ya. <laughs> Ay suratlı pezevenk diyor. Oğlum ya ben ilk izlediğimde öyle demiştim. Ne lan bu ay suratlı hani. Baksana abi bu resmen yarım hilal amına koyayım yani. Tipiyle dalga geçmiyorum bu arada. Ay dede yani.
Shut up and take my money.
Al abi ay dede. Ama iyi küfürletme çok iyi. Hay Allah. <laughs> Kameranın anasını sikti bu arada. Netlik niye yok deme yani. Neyse hadi tamam. Allah'ın gücüne gidecek şimdi, çok güldüm. Bu ablamız da böyle bir abla işte yani. Ne bulursa yiyor. Böyle bir turşu şey. Zaten turşudan ünlendi bu kadın. Paso turşu yiyordu. Tabuhan mı? Aa, Tabuhan bak. Tabuhan'a saygım sonsuz. Tabuhan'a saygım sonsuz. Türk kardeşimiz. Tabuhan Reis. Bir tek üzüldüğüm bir şey var. Hatırladığım. Tabuhan Reis bir gün annesini ya da bilmiyorum kim. Resmen esir etmişsin kardeşim ya. Bu esirlik bu yani. Doktor bu değil.
Bu değil, bu değil. Bayağı şey olarak. Nerede o video? Bak esir ettikten sonra zaten taburan şey yapıyor. Yüksek ihtimal fırça yiyor, tamam mı? Fırça yiyince normal ne bu? Cansız mankene geçiyor. <laughs> Ha bak burada izlemişiz bak yıllar önce. Bak kadın mutlu değil abi ya. Mutlu olmayan bir kadını niye burada tutuyorsun?
Hello guys. For head massage with my special but so special grandma.
Kadın hiç mutlu değil. Sen gülüyorsun ama o değil.
Enjoy it and relax with us.
Bak yaklaşık olarak 10 dakika bu işkence sürüyor abi. Ve ifade artık gitti. Mimikler gitti.
Thanks for watching.
Allah razı olsun dedi. Ve uyudu uyuyacak kadın yani. Ya bu birçok insanı rahatlatıyormuş abi. Beni mesela deli ediyor.